Merhabalar, bugün balkondan sesleniyorum. Bu boncuğun kedi otu. 2 hafta oldu bunu ekeli. Bu kafalarından yemiş durumda. Şimdi boncuğun otunu sulayacağım. Burası çok sıcak olduğu için her gün suluyorum ben. Kuruyor çünkü. Dibini kontrol ediyorum. Tel var burada. Telden bastıraraktan evet kupkuru olmuş tekrar. Suyumuzu ekliyorum. İçme suyu kullanıyoruz. Normal şebeke suları genelde ilaçlı olduğu için, klorlu olduğu için normal içtiğimiz sulardan ekliyorum. Suladığımız kedi otumuzu balkonumuzun güneş alan bir köşesine koyduk. Herkes için güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.